Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım. Bu akşamki kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım? Ee, tabii ki desteklerinizi de görmek isterim ayrıyetten. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili dostlar. Hadi bakalım bu akşamki kahve falınızda dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. Hemen kahve falınızı bakmaya başlamak istiyorum. Tabii ki kanalıma abone olmak isteyenler için de abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Arka arkaya videolarımızdan bildirim alacaksınız. Fatma ile Fal Zamanı kanalımda burç yorumlarınız devam ediyor sevgili dostlar. Sadece burç yorumları kanalı. Burçlarını merak edenler e, kanalıma gelip oradan burçlarınızı izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Büyük bir tarla düşünün arkadaşlar. Hepsi böyle e, yetişmiş, olgunlaşmış taze taze sebzeler. E, resmen bunun ortasında hasadını toplayan çiftçi görünüyor fincanınızın tam ortasında. Şimdi sebzeler e, en sağlıklı beslenme biçimine işaret ettiği için sağlığınızda hızlı bir düzelme olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda rahatsız olan arkadaşlarım, e, ciddi sağlık problemleri yaşayan arkadaşlarım, sağlığınızda e, hızlı bir şekilde bir düzelme olacak. E, uzun süreden beri müzdarip olduğunuz bazı sorunlarınız var. E, bu konuda elinizden geleni yapmışsınız e, ve kendinize gereken bütün özeni de göstermişsiniz bu süreçte. Sanırım bazen e, işlerin sonuçsuz kaldığını hissediyorsunuzdur. E, tabii ki bu bir e, vazgeçme duygusu içine girdiğinizi ama e, fincanınızda göründüğü gibi hasadı almanıza çok az kalmış sevgili arkadaşlarım. E, azıcık daha e, inanmanız ve sebat göstermeniz e, gerekeceğini söyleyebilirim. Şimdi tam da gösterdiğiniz bu ihtimam yerini bulmuş. Olumlu sonuçları da hayatınıza tek tek katmaya başlayacak. Şimdi kendinizi daha çok e, dinç ve mutlu hissedeceksiniz. Aslında kendiniz için e, yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu. Kendinizi iyi hissedebilmek, iyi hissetmek. E, şimdi arkadaşlar, hayatınızın bütün alanları da güzel ilerleyecek ama e, şöyle söyleyeyim, bir mercan taşı belirmiş. Tam bir iyileştirme etkisine sahip çok değerli bir taştır arkadaşlar. Bu aralar sizde ya da e, ailenizden birinde sağlıkla alakalı bir sıkıntı varsa bunun tez zamanda e, geçeceğini söyleyebilirim. E, tabii ki bunun hemen e, bu figürün, bu mercan taşının yanınızda çıktığı için e, son günlerde yaşadığınız e, bazı asabi çarpıntıların son bulacağını söyleyebilirim. Yani kalbinizde Anlam veremediğiniz böyle hızlı bir artış ya da bir çarpıntı var ise e, bununla alakalı e, bir süreç daha devam edecek. Ondan sonra son bulacağını söyleyebilirim. Şimdi birisine böyle bir şey anlatıyorsunuz. Yani hızlı hızlı bir şey anlatıyorsunuz. E, ya sizin söylediğiniz boş bir kuruntu ya da karşı taraf gerçekten sizi dinlemekten sıkılmış gibi duruyor. Hep aynı şeyleri. Çünkü e, o yüzünüzdeki ifadeye sizin bakı, bakarsam çok e, etkilenmişsiniz anlattığınız şeyden. Ama karşı tarafın yüz ifadesine baktığım zaman son derece sıkılgan çıkmış. E, belki de sizden artık bunları duymaktan e, sıkılmış olan birisi vardır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi bugünlerde e, işlerinizle alakalı oldukça e, çok kazançlı bir dönemdesiniz. Özellikle iş yeri sahibi olan arkadaşlarım. E, çok önemli bazı şeylerin, e, bazı konuların siz zarara uğramışsınız. Çok büyük bir zarara uğramışsınız iş yerlerinizle alakalı. Bu zararın neresinden dönersem kârdır deyip tekrar baştan ilk günkü gibi başlamışsınız. Allah işinizi gücünüzü de rast getirsin sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda bir bardak ama sanki bardaktan boşalırcasına bir su akıyor. Ve o, siz o suyu e, kana kana içmek istiyorsunuz arkadaşlar. E, çok kısa bir zamanda net olarak e, alacağınız bir sonuç var. Net olarak diyorum, artık hani ortası yok bunun. E, ya hayırdır ya evettir ama siz net bir sonuca kesin ve kesin ulaşacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, şimdi burada bir e, sultan tahtı gibi bir şey çıkmış. Büyük bir taht. E, siz birisinin kalbine evet taht kurmuşsunuz. O sizi sultanım demiş, e, kraliçem demiş, prensesim demiş, demiş de demiş arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Size siz her zaman kendinize yakışanı yapmışsınız. Karşı taraf ne yazık ki kendine yakışanı hiçbir zaman yapmamış arkadaşlarım. E, yani hep çekimser durmuş. Siz ona üç adım giderken o bir adım geriye gitmiş. Yani sizin ona fazla ilgi göstermeniz bu kişiye aslında e, geri gitmesine sebep olmuş sevgili arkadaşlarım. E, yalnız bu kişinin aklını çelen birisi var. Ya çok alımlı ya da çok akıllı bir kadın. İkisinden birisi. Ben sizin karşınızdakini erkek olarak düşünürsem ya çok alımlı ya da çok akıllı bir kadın arkadaşlar. Ee, ve kız kıvrak çıkmış. Yani kıvrak. Ee, hani siz böyle lep demeden karşınızdaki leblebiyi anlar ya, öyle bir insan çıkmış. Ee, alımlı olması beni korkutmaz ama akıllı olması korkutur diyorsunuz arkadaşlar. Ben de size kesinlikle katılıyorum. Ee, şimdi bu süreç sizin için e, aslında daha önce sonlanmalıydı. Bitmesi gerekiyordu bazı süreçlerin. Yani bu kadın eğer sizi hala e, bir tehlike arz ettiğinizi görüyorsa ki bitmiş olan bir ilişkide kalmışsınız. E, demek ki sizde de karşı tarafta aradığınız bazı duygular e, karşı taraf demek ki unutamamış. Ve bu bunu hissettiği için sizin üzerinize gelecek olabilir sevgili arkadaşlarım. Ne yazık ki. Şimdi şöyle söylemek istiyorum.
Uğursuz bir olayı atlatacaksınız. Çok uğursuz bir olay. Ee, yani hani o olay size dokunduğu zaman e, sizi de tamamen böyle negatif olaylarla e, kaplayacak olan bir olaydan kıl payı kurtuluyorsunuz arkadaşlar. E, zaten bunun beraberinde keder de bitiyor. Çünkü üzerinizde böyle anlam veremediğim bir kederiniz var, bir mutsuzluğunuz var. E, ama siz her olaya sağduyulu yaklaştığınız için e, artık e, bu yaşananlar sizi eskisi kadar üzmüyor. Ne yalan söyleyeyim, üzmüyor. E, ve bunu da bilmek güzel. Şimdi şöyle baktığımızda birisine köprü olmaya hazır mısınız? Ne olursa olsun demişsiniz ki ben ona köprü olurum, o benim üzerimden geçsin. E, ama sonrasında bunun ilk üç yıl çok güzelmiş. Sonrasında bu, bunu söylediğinizde sizi e, bin defa pişman etmiş. Bin defa pişman etmiş. E, bunu neden söylüyorum? E, çünkü o sizin hani köprü olup da üzerinizden geçecek olan kişi var ya. Emin olun kendisi köprü olup sizin üzerinizden geçmesini geçmenize izin vermezdi arkadaşlar. E, çünkü sadece kendisi şu anda tek çıkmış. Sadece kendisini düşünüyor. Etrafında kötü olaylar mı oluyor? Umrunda bile değil. Yani şuracıkta böyle dünya yansa umrunda olmayan bir insan aslında. E, ve siz de bunun pişmanlığını fazlasıyla yaşadığınızı düşünüyorum. Şöyle baktığımızda sanki iki araba birbirine böyle karşılıklı gelmiş. Ya bu iki arabanın içindeki kişiler birbirleriyle küs ya da çok büyük bir kızgınlık yaşıyorlar. Sanki bu iki arabayı boş bir yere çekmişler. Kozlarını paylaşacaklar arkadaşlar. E, boş bir yer diyorum, kalabalık bir yer değil. E, ama arabalar şu şekilde bakıyor sevgili arkadaşlarım. Bu arabaların baktığı noktada da ben kesinlikle bir kızgınlık, bir öfke, bir çatışma ya da bir kavga e, olacağını sezdim. İnşallah ki olmaz e, ama böyle bir olay e, gündeme gelirse de tamamen kendi aralarındaki anlaşmazlıktan dolayı. Yani bir başka şahıs yüzünden e, bir kavga olmayacak. Tamamen kendi aralarındaki sürtüşmeden dolayı. Oh oh. Bir haber tez geliyor ya da siz bir haberi bir kişiye tez gönderiyorsunuz ve o haberde tam on ikiden vuruyor arkadaşlar. Bunu neden söyledim? Bakın ellerinizde ne diyorlar buna? Borazan mı diyorlar arkadaşlar? Öyle bir şey diyorlar herhalde. Bakın ağızlarında iki kişinin arkalı önlü durmuşlar, çalıyorlar. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bu haberi göndermek istiyorsanız tez ulaşacak. Bu haber de size tez gelecek. Bir kişi size haber göndermek istiyorsa e, muhakkak ki gelir arkadaşlar. Ama göndermek istemiyorsa o haberi de beklemenizin bir anlamı, bir manası yoktur. Normal olarak sevgili arkadaşlarım. Vallahi sultanlara yakışır bir fal oldu arkadaşlar. Gerçekten beni izleyen sevgili takipçilerime inşallah negatif enerjilerden, kötülüklerden bir an önce kurtulursunuz. Ee, benim takipçilerime gitsin, abone olanlara, yorum atanlara, beğeni yapanlara gitsin inşallah. Ee, ve pozitif enerjilerle dolun ki sabaha çok güzel uyanın sevgili arkadaşlarım.
Şu da tabağımız. Şu gelini gördünüz mü arkadaşlar? Bakın ne kadar güzel çıkmış. Bakın dize kadar eldivenleri çekik elinde. Saçları toplanmış. Sanki böyle küçük duvaklar var ya, bu kaşını böyle gözünü örten küçük duvaklar. E, ve sanki gelinliğin iki tarafından da tutmuş, kaldırıyor, yürümek istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. <clears throat> Yani yürümek istiyor da bu yalnız aslında yürümek istemiyor ama şu anda yalnız çıkmış. Ee, yani bir erkekten bir evlilik teklifi beklerken e, o evlilik teklifi gelmiyor. Bir türlü gelmiyor. E, demek ki o erkeğin de e, maddi manevi sıkıntıları var. Yoksa neden sevdiği kişiye evlilik teklifi etmesin, değil mi arkadaşlar? Fakat siz her şeyiyle hazırım diyorsunuz. Yani ben hazırlandım, ben bunu bekliyorum artık diyorsunuz ve bu gelinliği e, kollarınıza kadar eldivenler e, hepsi net bir şekilde çıkmış arkadaşlar. E, kafanız topuz ve o gelinliği iki elinizle tutup böyle yürümek istiyorsunuz. Yani aslında bir kişiyi evliliğe ikna etmeye çalışıyorsunuz şu anda. Ya da ayrıldığınız eşinizi tekrar bir evliliğe, bir barışmaya ikna et, ikna etmek istediğiniz anlamını da taşıyor. E, ve şu anda teksiniz. E, ama bu kişi fazla dayanamaz. Yani eğer size karşı içinde bir sevgisi varsa bu kişinin fazla dayanacağını e, zannetmiyorum sevgili arkadaşlarım. O da size katılacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Sabah inşallah güzel haberlerle uyanırsınız sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım, videomu izlediyseniz beğenip yorum atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Ee, sevgimiz paylaştıkça büyüyecek. Ee, tabii ki kanalımız da o şekilde. Hepinizden şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.